Merhaba arkadaşlar. Bugün cadence ile fayans boyama yapacağız. Yaklaşık 1,5 sene önce biz bunu boyamıştık. Şu an videoda görükmez ama arkada eskiden kalan kuğu kuşları falan var. Doğa resimleri falan vardı. Onları kapattık. Şimdi tekrardan bir boyama yapacağız. Öncelikle fayansın pislenmemesi için kağıt bant çekiyoruz. Vallahi yapabildiğimiz kadar. Şöyle. Daha sonra size iş çıkarmasın diye. Tabii ki bu kağıt bantın daha büyükleri olabilir. Biz şimdi elimizdeki mevcut olan bantı kullanıyoruz. Aslında bunların büyükleri de var. Şimdi böyle çektik. Tamam. Bunu gel başkan. Cadence'yi bunu koyduk. Bu kemik beyazı diye geçiyor. Bakayım kodu neredeymiş. Evet. Antik beyaz. Kemik beyazı değil. Karıştırdık orada. Normalde bunu sulandırmadan bildiğiniz rulo yöntemiyle. Şunların üçünü boyamıştık zaten. Aynı duvar boyar gibi boyuyoruz. Şimdi bak farkı göreceksiniz. Bir de bunun şeyi var. Verniği var. 24 saat sonra verniğini atacağız. Boyaması zevkli. Yukarı, ileri. Bak işte burada kağıt bantın faydasını burada görüyoruz arkadaşlar. Aradaki farkı ben size birazdan göstereceğim. Şöyle yani normalde rulo boya, yani göz kararı alıyorum ben boyası. Tam burada fark ediyor. Siz de anlayacaksınız diye düşünüyorum. Bakın. Şimdi ben videoyu sonlandıracağım. Fazla bir uzun video olmasın. Sadece şu aradaki farkı görmenizi istiyorum. Yani böyle geri dönebilirsiniz. Sıkıntı yok. Kurumadan. Şu aradaki farkı bakın arkadaşlar. Aradaki boyanmış yer, boyanmamış yer. Tertemiz oluyor. Mesela şurası var. Bak burası ocağa yakın olduğu için biraz daha deforme olmuş. Bakın kapatma şeklini görüyorsunuz. Tertemiz oluyor arkadaşlar. Şu an kapandı.
Yani biz bunun verniği de var. Tamam. Bunun verniğini yapacağız. O da 24 saat sonra kuruması gerekiyor. Daha sonra taş vernik var. Taş verniği de uyguladıktan sonra yağ, su, ısı hiçbir şekilde hiçbir şey yapmıyor. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kolay gelsin.